Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Bu videoma gene ICRYPEX sponsor oldu. Hafta sonu videolarıma ICRYPEX sponsor oluyor ve sponsorumuzun da şöyle bir kampanyası var, ondan da bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz altın gümüş almak istediğiniz zaman çok büyük komisyonlar ödüyorsunuz. Makası iyice açmışlar. Zaten altın almanız istenmiyor. Gümüş altına göre zaten komisyonu daha da fazla bir şey. Altın komisyonu açılınca gümüş daha da açılıyor. O zaman da insanlar bana soruyor. Ben bunu nereden alabilirim? Alabileceğiniz birçok çeşitli şeyler var. İşte fon olarak alabiliyorsunuz, borsa yatırım fonu alabiliyorsunuz falan ama kripto para olarak da altın gümüş yatırımı yapılabilir. Herhangi bir yerde bu işi yapabilirsiniz. Ancak özellikle gümüş yatırımı yapacaksınız. Yani silver token deniyor buna. Silver token yatırımı yapacaksanız şu anda iCrypex'in silver token alanlara özel bir kampanyası var ve de hediyeleri de varmış. İlgisi olanlar aşağıda açıklamalarda link var. Oradan üye olarak Silver Token yatırımı yapabilirsiniz ICRYPEX üzerinden. İlginiz varsa böyle şeylere, yoksa ben kripto parayla ilgilenmiyorum, altın gümüşle ilgileniyorum diyorsanız o zaman arkadaşlar fazla da bir imkan yok yani. Çünkü Türkiye'de yasaklanıyor. Bununla yani altın ve gümüş yatırımlarınızı kriptoyla bu yasakları aşabiliyorsunuz. Şu anda o tarafta bir yasak yok. Yani bir makas falan da yok. Öyle bir imkanınız halen var. Ama ileride olur mu orasını bilemeyiz. Şimdi bugün tabii çok konumuz var. Borsa var, yurt dışı var. Ben ilk olarak borsayla başlayıp bu konuyu bitirmek istiyorum. Şimdi şöyle. Borsada sata döndük demiştik. Şu şekilde gördüğünüz gibi BIST 100'ü açalım. BIST 100'ü açtık. Sata döndük demiştik. Hareketli ortalamanın da 2 gün altında kapattık. Şu 10.400'e kadar falan da gelebilir. Buralarda destek bulabilir demiştik. Oralarda da destek bulmadı. Şu şekilde şundan bahsetmek istiyorum ama ilk olarak yani bu size bir güzel bilgidir aslında. Şimdi ne dedik? Aşırı satış bölgesindeyiz. Yani Perşembe günü aşırı satış bölgesindeyiz. <laughs> Pardon. Ha, burada söyleyeyim. Ben aslında öksürdüm. Öksürümü falan tutmadım. Ama Nvidia'nın gürültü temizleme sistemini kullanıyorum. Nvidia Broadcast. O böyle gürültüyü algılar algılamaz hemen sesi kısıyor. Ben sanki öksürmemişim gibi duyabiliyorsunuz. Yani çok yorum yapıldığı için söyleyeyim. Nvidia Broadcast, Nvidia'nın RTX 2000 serisinden itibaren kullanılabiliyor. 3000 serisi bence minimum. İşte laptop falan gibi bir şey alacaksanız, bu özelliği de kullanmak istiyorsanız 3000 serisi minimum almanızı tavsiye ederim. 4000 serisi de var. Çok tabii daha iyi ama onlar böyle belki oyun falan oynamak isteyenler için. Şöyle işte BIST 100'de şunu söyledik. Aşırı satış bölgesine geldik. Dedik ki buralardan bir yükseliş olabilir. Ve şu hareketli ortalamanın üzerine çıkarsa ve orada da tabii kalabilirse o zaman alınabilir. Şimdi bunu ben Twitter'daki abonelerimle paylaştım. Sizinle de burada eğitim olarak paylaşmış olayım. Şöyle işte bu şekilde dibe kadar geldi. Ve de bir yükseliş oldu. Bakın bu açılışta olan bir yükseliş aslında. Şöyle bir 15 dakikalıktan gösterecek olursam. Şöyle işte şurada işte 10'da açılıyor. Tak diye yükseldi açılışta. Devam ediyor. Saat daha 11 bile olmadan yani bir saat içerisinde bu yükseliş tamamlanmış. Sonra bakın ne oluyor ama. İlk bir saat izleyin deriz bu gibi durumlarda. Yani saat bir 11 olduğunu bir görelim deriz. Bakın geliyoruz 10.55. Bu mum 10.55. Ondan sonra bir duruyoruz. Sonra işte ben bunu mesela bir saatlikten 15 dakikalıktan bakayım. 15 dakikalıktan bakıyorum. Negatif uyumsuzluk var ve aşağı geliyor. Bu benim için bir tehlike. O zaman diyoruz ki bir bakalım, duralım. Saatlikten bakıyoruz. Bir sonraki saatte düşüş devam etmiş. 5 tane negatif uyumsuzluk var. Buradan artık alınmaz. Bu artık bayağı aşağı doğru gelmeye başlamış o saatten sonra. 2 saatlikten normalde takip ederiz. İlk mum böyle, ikinci mum 3 tane negatif uyumsuzlukla aşağı geliyor. Süper trendi de açıyorum ve şu Ichimoku'yu da kapatıyorum. Bakın geldik. Şöyle dirençten de aşağı dönmüş olduk. Evet, böyle de bir eğitim yapmış olduk. Teknik analiz eğitimime katılarak siz de bunları öğrenebilirsiniz. Eğitimle ilgileniyorsanız kanalfinans.info adresinden teknik analiz eğitimine katılabilirsiniz ya da yatırımcılık sırları eğitimine katılabilirsiniz. O da herkese açılmış oldu. Teknik analiz eğitimine katılıyorsanız zaten daha önceden bir eğitim almadınız. Fiyatı belli ama teknik analizi önceden almışsanız yatırımcılık sırlarında iyi bir indiriminiz var. İndirimden faydalanmak için muhakkak sisteme giriş yapın, login yapın, öyle alın. Yoksa ben o indirimi tekrar size yansıtamıyorum. Çünkü kredi kartıyla ödeme yapılmış oluyor.
Komisyonu da benden almış oluyorlar. Ayrıca bunu da söylemiş olayım. Şimdi yani bu tip durumlarda almayacaksınız, bekleyeceksiniz. Hatta işte bir takipçim de demiş ki ya tam almayı düşünüyordum. Hakikaten iyi oldu bunun geldi. Yani bu sizi kurtarır. Şimdi gene aynı durumdayız aslında. Şu 10.400'e kadar falan gelebilir dedik. İşte gelmiş 10.380 şu bir önceki şey. Orada durmuş. Şimdi buradan gene aynı şekilde yukarı yapabilir bu. O zaman bu 10.600'ü takip edeceğiz. Bakalım bu 10.600'ün üzerinde durabiliyor mu yoksa gene böyle hızlı gidip geri geliyor mu? Ayrıca bu Yapı Kredi Bankası'nın satılması işinin de olumsuz sonuçlandığına dair açıklamalar da oldu ama o piyasa kapandıktan sonra oldu. Daha önce bilenler vardı, yoktu falan bilemeyiz. Bize ama burada teknik analiz biraz yol göstermiş oldu bu konularda. Güzel yani ben iyi bir netice olduğunu düşünüyorum. Dolar bazında baktığımızda evet biraz daha aşağısı var işte yani olabilir. Şunu da söyleyeyim yani bu tip şeyler bayram öncesinde biz görüyoruz ve bayramdan sonra da yükseliş geliyor. Geçen sene de ben söyledim. Mehmet Şimşek yeni gelmişti. Dedim bayramdan sonra asıl ben yükselişi bekliyorum o zaman. Ki daha öncesinden Mehmet Şimşek'in gelmeyeceği söyleniyordu ve ben de yükselişin çok fazla olamayacağını düşünüyordum. Yani biraz yükseliş illaki olacak ama çok fazla olmaz gibi geliyordu bana. Ama baktım benim beklediğim direnç de geçilince ben dedim ki tamam direnç geçildi. Şu anda biraz böyle geri geldi ama direncin üzerinde hala da. O yüzden bayramdan sonra asıl dolar bazında yükseliş olacak diye. Çünkü bayramdan sonra yükselir. Ve de o şekilde de oldu. Aslında bayram öncesine kadar dolarda durup da bayramdan sonra ya da bayramdan bir gün önce borsaya girenler en karlı şekilde bu işten çıkmış oldular. Ama ilk baştan borsaya girenler de kazandı. İlk baştan dolara girenler daha çok kazandı. Sonradan borsa geldi, doları geçti ki biz o zaman zaten alım önermiştik. Şimdi yani cazip hisseler videosu da yaptım. Evet bu hafta biraz sıkıntılı geçebilir ama ondan sonra bayram sürecin yani bu hafta biraz karışık geçebilir ama ondan sonra bayrama doğru satışlar gelebilir. Ama bayramdan sonra ben yükselişin olacağını düşünüyorum bu piyasalarda. O yüzden belki henüz bir şey almadıysanız biraz bekleyin. Biraz bekleyin. Yani kenarda durmak iyidir bazen diye video yapmıştık. Bakın o günden beridir de düşüşler devam ediyor. Biraz bekleyin. Cazip hisseler videosu da yaptık. Alacağın zaman onlardan alırsınız. Bu şekildeydi. Şimdi gelelim Amerika. Amerika'da uzun uzun anlattık. Dedik ki bak bu Evet, şurada da gösterelim. Uzun uzun anlattık. Dedik ki Personal Consumption Expenditures Index, yani Amerika'da kişisel tüketim harcamaları endeksi, Fed'in özellikle dikkat ettiği enflasyon açıklanacak. %2.7 açıklanması bekleniyor dedik ve %2.7 de açıklandı. Beklenildiği gibi oldu. Peki aslında aylık çok az bir şey daha düşüş olmuş ve 2.7'nin de bilmem nesinin altına gelmiş falan gibi böyle ayrıntılar var. Onu bir kenara bırakıyoruz. Trump davayı kaybetti, suçlu bulundu, işte temyize gidecek vesaire falan böyle. Onu bir kenara bırakıyoruz. Bunlar etkisi olan şeyler değil. Şimdi beklenildiği gibi geldi ya. Piyasada çok büyük spekülasyon oluyor bu veriler olduğu zaman. Ben her defasında insanlara söylüyorum. Çok büyük spekülasyon oluyor. İlk veri açıklandığı zaman bir hareket görüyoruz. Sonra o hareketin devamı bazen olmayabiliyor. Borsa açılıncaya kadar bir dönem yaşanıyor. O da bir saatlik bir dönem. Borsa 4.30'da açılıyor. Veri 3.30'da açıklanıyor. Öyle bir şey geçiriyoruz. Aralık geçiriyoruz. Ama borsa açıldıktan sonra başka bir hareket oluyor. Borsa açılıp 1,5-2 saat geçtikten sonra bir başka hareket daha olabiliyor. Burada bütün bu spekülatif hareketler içerisinde ben Amerikan 10 yıllıkları takip ediyorum. Size de onu öneriyorum. Çünkü hepsi spekülatif hareketler olabilir ama akıllı para faizdedir. Faiz düşüyorsa aslında bu piyasa için pozitiftir. Yani belirli bir piyasa için pozitif etkisi olsa bile belki bir etkisi olmayabilir. Çünkü o piyasayı ilgilendiren daha başka özellikler olabilir o sırada ama genel anlamda pozitif bir dalgadır piyasa için. Faiz düşüyorsa, faiz düşmeyip aksine artıyorsa piyasada böyle artık karşıdan gelen rüzgara doğru ilerlemesi gerekir fiyatların. O daha zor olur. Şimdi o yüzden Amerikan 10 yıllıklara ben bakarım. Amerikan 10 yıllıklara da baktığımız zaman şöyle de hatta size 5 dakikalıktan göstereyim. Şu süper trendi de kapayalım. 5 dakikalıktan göstereyim. Bakın şurada 15.25. Şurada yani 15.25'te kapanış 4.55. Veri açıklanıyor ve Amerikan 10 yıllıklar düşmeye başlıyor. Faiz azalıyor bakın. Kaça kadar azalmış faiz? 6'ya kadar azalmış. Yani 16.30'da borsa açılmış. Borsa açıldıktan sonra 1,5 saat daha azalmış. Zaten onu söylüyoruz. Yani fazlardan bir tanesi ilk 5 dakikalık, 5-10 dakikalık, ondan sonra borsa açılıncaya kadarki süre şurası. Sonra borsa açıldıktan sonraki 1,5 saatlik süre 1,5-2 saat olabiliyor. Ondan sonraki süreç Borsa kapanıncaya kadar ve borsa o şekilde kapanmış. Yani bu hareketin aslında burada bu düzeltmesini yapmış. 1,5-2 saat sonra. Buna ne dememiz gerekir? Buna şu dememiz gerekir. Şöyle 8 saatlikten de baktığımızda. Bakın gelmiş, yükseliş, negatif uyumsuzlukla da düşüş başlamış, sata dönmüş. Piyasa için pozitiftir. Geri kalan şeyleri bir kenara bırakın. Piyasa için pozitiftir. Diğer varlıklar özelinde bir şeyler olabilir ama bu piyasa için pozitif bir süreç olmuştur. Güzel bir şey olmuştur. Günlükten baktığımızda şu şekilde gelmiştir. Hareketli ortalamanın üzerindedir. Yani birazcık şöyle aşağı doğru gelecek olursa 4.46 falan gibi, 4.40, evet 4.46, 4.45 gibi, o zaman yeniden tahvil pozisyonu açılabilir. Tahvil alınabilir, TLT alınabilir, TMF alınabilir buradan. Çünkü kanalı da aşağı doğru kırıyoruz. Güzel. Bu hareket güzeldir. Ben beğendim. Şöyle aşağı doğru gelmesi güzel. Şimdi bu hareketin ışığında mesela S&P'ye bakacak olsak, S&P 500, US 500 ile bakıyorum. Yani daha borsa açılmadığı zamanı da görmek istiyorum burada. Şimdi işte 16.30 buradayız. Veri açıklanıyor. İlk 10 dakika hareket yukarı. Bakın çok önemli. İlk 10 dakika. Sonra borsa açılıncaya kadar yani şu şekilde şurada pardon ilk 15.30 ilk böyle 15 dakika yukarı. Şuradayız 15.30. İlk 15 dakika yukarı. Ondan sonra borsa açılıncaya kadar yatay hareket. Borsa açılınca bir 10 dakika yukarı yapıp tekrar aşağı yapıyor. Yapıyor, yapıyor, aşağı aşağı geliyor, geliyor. Borsa açıldı. Üzerinden de bu sefer 16.30'da açılmış borsa 3 saat geçtikten sonra artık o faiz düşüyor, borsa düşüyor. Faiz düşüyor, borsa düşüyor. Bir saçmalık var. Saçmalık olduğu da zaten belli. Ondan sonra da başlıyor yükselmeye ve günü de artıda kapatıyor. Ne anladık biz bu işten? Yani belirleyici olan şey faiz. Onun öncesinde çok spekülatif hareketler olabiliyor. İşte şu şekilde gelmiş ama ondan sonra çok ciddi bir yükselişte de günü kapatmış. S&P 500 %1 artıyla kapattı. Nasdaq Nasdaq çok düştü fakat o da bakın orada o da çok düştü ama ondan sonra o da geldi yatay kapattı. Yani bütün o zararları borsa kapattı. S&P hatta daha yukarı da geçti. Çünkü faiz düşüyor. Yani rüzgar zaten arkadan gelir. Arkadan gelirken o satanlar bir bakıyorlar ki alımla karşılaşıyor. Faize bakmak önemli. Peki altında ne oldu? Her zaman böyle olur mu? Her zaman da böyle olması gerekmiyor. Çünkü altında da çok spekülatif işler oldu. Bakın veri açıklanıyor. Hemen yukarı yaptı altın. Arkasından satışlar geldi. Borsa açılıncaya kadar satış. Borsa açıldıktan sonra da satışlar geliyor. Sonra ama bunun da bir düzeltmesi yukarı doğru geliyor. Gümüşte daha da sert. Aynı şekilde bu da böyle gelmiş. Şimdi buradan ne anlamamız lazım? Aslında bu kadar faizin düşmesi altın gümüş için faydalıdır. Ama burada çok spekülatif bir hareket olmuş ve bu spekülasyon hisselerde de yapılmış ama daha derin piyasa spekülasyon ters tepmiş. Alım tarafına dönmüşler. Demek ki özel bir şey olmazsa piyasayı böyle terse döndürecek. Önümüzdeki hafta altın gümüşün yükselebileceğini düşünüyorum. Çünkü iyi bir hareket olmuş burada. O zaman biz şu anda sata döndük dediğimiz için altında hangi seviyeyi takip etmeliyiz? 8 saatlikten takip ettiğimizi söylüyoruz. Ve bakın zaten tam da oradan düştü. Yani 2360 seviyesi geçilirse parçalı alım önerebiliriz altında. Ons altın. Gümüşte 12 saatlikten takip ediyoruz demiştik ve 12 saatlikte de aşağı doğru geldi. Şu anda alım önermiyoruz. Nereye geçilmesi gerekiyor? 31.35. 31,35. Bu geçildikten sonra yeniden gümüşte de parçalı alım önerebiliriz. Ben pozitif olabileceğini düşünüyorum çünkü faiz düşmüş oldu. Güzel de böyle bir işlerin nasıl geliştiğini açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Bunun faydasını görürsünüz. Bookmark koyun, dönüp izlersiniz bazen aralarda. Bu önemlidir hakikaten. Şimdi Bitcoin'de sata döndük dedik. Yeni alım önermiyoruz dedik. O şekilde de devam ediyor. Yeni alım önermiyoruz. Başka da diyebileceğimiz bir şey yok. Yataylık var. Yataylık ne anlama gelir?
Yükseliş oldu. Ondan sonra yataylık oldu. Doğal olarak buna dağıtım, yani akümülasyon değil, akümülasyon aşağıda olur. Düşüş oldu, yataylık oldu. Akümülasyon denir, toplanma denir. Yükseliş oldu, yataylık oldu. Buna da dağıtım denir. Distribution. Ve distribution'dan sonra da düşmesi beklenir. Her zaman böyle olmuyor yalnız. Yani yükseliş olduktan sonra da bir daha bir akümülasyon olabilir. Olabilir ama bilemezsiniz. Şu anda akümülasyonda mısınız, toplanmada mısınız yoksa dağıtımda mısınız? Yani dağıtım olması bu kadar sert bir yükseliş olduysa daha mantıklıdır. Hele ki böyle tüm zamanların en yüksek seviyelerine falan gelindiyse, her şey aşırılık bölgesindeyse, mesela işte şuradan artık 2023 ocağından başlıyor yükseliş. Yani bu 16.800'den başlıyor. Ta 69.000 lira, 67.000'e kadar gelmiş. Yani bunun dağıtım olmasını beklersin. Mesela burada gelmiş, tekrar yükselmiş, bir daha yataylık var, görüyor musunuz? Bu mesela bu kadar tamam aslında ciddi 16.000'den yani 30.000'e ciddi bir yükseliş var ama burada all time high'dan daha aşağıda olduğumuz için bunun bir dağıtım değil toplanma olduğunu düşünebiliriz ki ben zaten öyle söylüyordum o zaman. Ve dedim ki şurada artık 2023 Ekim'inde buralarda alın, 28.000 30.000 alın ve böyle çok hızlı geliyor. Burada bir daha topluyor. Bir daha topluyor çünkü momentum çok güçlü. Buraya kadar geliyor ama burada artık toplamıyor olabilir. Burada dağıtıyor olabilir yani. Ve tekrar böyle bir 60 binler görülebilir burada. O yüzden yeni alım önermiyorum size. Bitcoin'de dikkatli olunması lazım. Yani arkadaş buralarda alın demişiz. Buralarda yani 18 binde, 28 binde alın demişiz. Hatta ben 47 binden de şurada da alın diye video yaptım. Duruyor orada değil mi? Buralarda almadın, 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 geldin. Burada mı alıp para kazanacaksın yani? Değil mi? Biraz da böyle insan o zaman inat etmemeli. Ben illaki bu varlıktan para kazanacağım de. İşte altın var, gümüş var. Videonun başında da anlattık. Gümüş, silver token var. Onunla da yapabilirsiniz. Kriptocu adamsınız. Yani biraz altcoin'inizi bu tarafa geçirebilirsiniz filan. Bu videoda hangi şartlarda silver alınacağı da anlatılıyor yani. İlla ki böyle Bitcoin'den, altcoin'den kazanacağım diye inat içerisinde olmayın. Ve bugün de bu kadar.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX sundu.